Dümenden Finans kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hisse analizi gerçekleştireceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. CW Enerji son günlerde çok güzel bir yükselişini gösterdi. Videoya CW Enerji'nin aracı kurum dağılımlarıyla başlamak istiyorum. Gün içerisinde en çok alan Garanti, Ak Yatırım, Yapı Kredi, Kuveyt Türk, Info ve diğer pay olmuş. En çok satanlar açık ara farkla, yani yarısı BOFA, Bank of America 403 bin adet satmış. TEP Yatırım, Ünlüko, Vakıf, Deniz Yatırım ve diğer pay satışları da mevcut. BOFA alışa geçerse CW Enerji daha da yükselecektir diye düşünüyorum. Son 10 günlük tabloya göz atacak olursak en çok alanlar BOFA, Ünlüko, Info, Yapı Kredi, Garanti ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmı İş Yatırım, Gedik Yatırım, Kuveyt Türk, Vakıf Yatırım, Şeker ve diğer pay satışları da mevcut. CW Enerji'de kesinlikle BOFA'nın hamlelerini takip etmek orta vadeli yatırımcıya para kazandırmakta. Siz de Fintables'i ücretli bir şekilde alıp aracı kurum dağılımlarına bakabilirsiniz. Videoyu durdurup diğer hisse senetlerinin gün içi alım satımlarına da bakabilirsiniz. Şimdi geçiyoruz bilançoya. CW Enerji'nin bilançosu kötü diyebiliriz. Fakat piyasa çarpanları kısmına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı 98,79, firma değeri bölü FAVÖK 11,46, 1 milyon ödenmiş sermayesi var, 18 milyar ise piyasa değerine sahip. Şirket bilgilerine göz attığımız zaman bağlı ortaklıklar ve iştiraklerde CW International yenilenebilir enerjinin 1 milyon ödenmiş sermayesi var. Güneş paneli ve ekipmanlarının üretimi ve satışı konusunda faaliyet göstermekte. Diğer bağlı ortaklıklar ve iştiraklar da bu şekilde. TTA, TTAG'nin ise 50 bin euro ödenmiş sermayesi var. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman son gelen temettü geçtiğimiz Ağustos ayında gerçekleşmiş. Hisse başına 77 kuruş, brüt net olarak ise 68 kuruşluk bir temettü dağıtmış. Toplam temettü 94 milyon liralık temettü dağıtımı gerçekleşmiş arkadaşlar. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri 131 milyon lira, ticari alacaklar 1,5 milyar, peşin ödenmiş giderler 1,8 milyar, toplam dönem varlıklar 6,2 milyar lira yatay bir şekilde devam etmekte. Şimdi geçiyoruz temettücü.com'a. 2023 tarihinde 1000 lot alsaydık cebimizden 119 bin lira para çıkacaktı. Şu anda 145 bin lira paramız olacaktı. 6 bin dolarımız da 4 bin dolara düşmüş olacaktı. Yani zarar etmiş olacaktık. Fakat daha yeni bir şirket olduğu için 4-5 sene beklemek daha mantıklı olacaktır. Teknik analize göz attığımız zaman CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hisse senedi lot fiyatı anlık olarak 18 lira 03 kuruş. Gün içerisinde 18.61 lira kadar da iğne attığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bugün günlerden Cuma, Bank of America eğer saat 16.00'dan sonra alışa geçerse CW Enerji rahat bir şekilde 19'u görecektir diye düşünüyorum.
Son zamanlarda aşırı düşmüştü zaten borsa. Endeksin de etkisiyle dip yapmıştı. Oralardan bir hareket geldi. Endeksin yükselmesiyle CW Enerji'de de hafif bir yükseliş gerçekleşti. RSI seviyesi 47'lere geldi. CCI'da güzel yerlere geldi. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.